Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle First Blood videosu çekeceğiz. Bu benim First Blood'da ikinci videom. Birinciyi kendim çektiydim. Şimdi Bekir arkadaşımla çekeceğim. Bekir arkadaşım benim yanımda. Yanımda dedim, şu an gördüğünüz gibi önümde. Bekir nasılsın? Nasıl olayım, ben de iyi işte. Buralarda seri öldür yapmaya çalışıyorum.
Dur ders çalış. Sabahtan beri benim kimliğimi çıkartıyor.
Bir şuradan girersek. Biraz ediyor şuradan. Nereden açılıyor? Bekir o adam gel oradan sola gel. Dur ben çıkayım nereden öldüreyim. Öldün. Çık. Bir. Bir sağdan açılıyor. İki. Bu arkadaşlar canına susamış, ölmek istiyorlar. 7 canım var ama iyi gidiyorum. Ve siz şöyle bir gelirsek bombayla öldük ya. Şansa bak. Şuradan. Bekir vursana, ne bakıyorsun abi? 4'te 4 attın, adam mı vurmuyor? Sonra 4'te 4 attım diyorsun. Tamam. Onu ben vurdum. Onu vurdum da ben. Buraya 1, 2 oldu. Ha ne bombaya mı güveniyor bunlar ya? Bir şekilsiniz ya. 2'de 2 yaptım. Üf ya, adamlar oynuyor da biliyor. Bu adam ne yaparlar burada çökmüş. Bekir onlar mı yeniyor biz mi yeniyoruz?
Bekir onlar mı yeniyor biz mi yeniyoruz? Aa onlar yeniyor ya. Kaç kilo aldın? Adamlar 95'e 70, 77 yeniyor. 78 olduk. Bekir açık ara fark koymaya başlayacağız herhalde. Oo yendik. Yendik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.